Gelme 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 gelme. Gelme lan gelme. Öldüm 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 öldüm. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bugün efsane bir senaryoyla sizlerleyim. Tam otuz bin level, sonsuz enchant ve sonsuz level'la birlikte U H C oynayacağız. Görüyorsunuz otuz bin level'ım var. Şimdi burada yapmamız gerekenler hemen hızlıca. Geliyorsun buradan kitapları takır takır kırıyorsun, tamam mı? Aşağı ineceksin, burada maden yapacaksın ama öncelikle büyü masasının etrafına şöyle eşyalarını, şeylerini, kitaplıklarını diziyorsun abicim, tamam mı? Mister gibi ya, fıstık gibi. Hemen geliyorsun buradan dikenlerini, koruma dörtlerini falan her şeyini hazırlıyorsun. Ondan sonra aşağı gidiyorsun. Koruma dörtler, koruma üçler, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım koruma üç. Hemen buradan geliyorsun. Buna koruma dört yapıyorsun abi bak. Tak tak. Koruma dört. İki parça koruma dört. Tamam şu anda. Koruma dört. Ee, verimlilik gelsin. Koruma üç gelsin. Ondan sonra buradan bütün iyi büyülerinizi hallediyorsunuz. Aşağı doğru kaçıyorsunuz sonra. Aşağıda ne yapacağız abi? Aşağıda ne yapacaksın biliyor musun kardeşim? Hemen şeye basacaksın. Büyü basacaksın. Koruma birler geliyor la full. Kavurma eklem bacaklar falan onlar gitsin. Solungaç falan filan onlar gitsin. Keskinlik bir kalsın, belki lazım olur. Güçler müçler gitsin. Aleden çehre mutlaka gelsin. Verimlilik dört gelsin. Mükemmel. Keskinlik üç gelsin, harika. Tamam, biz şunları birleştirelim ilk başta da. Şimdi koruma. Koruma bir, koruma bir. Koruma. Tamamdır. Şimdi koruma dedik, koruma dedik. Ee, bir tane daha bizim korumamız olacaktı. Şurada bir korumamız daha olacak. Şöyle yap. Koruma dört, koruma dört. Keskinlik. Aleden çehre koruma iki, keskinlik. Şu keskinlikleri de şuraya yaptık. Tamamdır. Korumalar burada. Keskinlikler aşağıda. Verimlilik, koruma, koruma. Verimlilik üç, koruma. Tamam, şunları birleştirelim hemen. Bam bam. Hop. Verimlilik, verimlilik. Bunları birleştir. Verimlilik dört oldu. Verimlilik beş oldu. Kazmamı, kazmamızınki de hazır. Verimlilik kitabı atıyoruz. Bunlar kalıyor. Keskinlik, koruma iki, koruma iki. Koruma üç yapalım şunu da. Buraya alalım hemen. Keskinlik dedik. Dikenler dedik. Keskinlik dört dedik. Aleden çehre dedik. Şunları hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bunların hepsini hemen halledip aşağı öyle kaçmanız gerekiyor. O şekilde arkadaşlar. Evet, sonsuz zaten level'ınız arkadaşlarım. Sonsuz level'ınız, keskinlik üç, tamamdır, çok iyi. Buradan bir tane daha düzgün bir keskinlik gelse çok daha iyi olacak aslında da. Aleden çehre tamam, bunu da birleştireceğiz.
Düzgün bir keskinlik geleydi. Heh, geldi. Gibi bilmiyorum, bakacağız. Keskinlik bir, keskinlik bir, keskinlik iki. Keskinlik iki, keskinlik, keskinlik üç. Keskinlik üç, keskinlik üç, keskinlik dört. Bunlar da böyle birleşsin. Alevden çehre. Keskinlik dört, beş, alevden çehre iki. Kılıcım hazır, kazmam hazır, korumalarım hazır. Ee, sadece yapmam gereken şuradan bunu yapmak olacak. Tamamdır. Koruma dört dikenler, koruma dört dikenler, koruma üç. Verimliliğimiz hazır. Alevden çehre iki burada. Burada da var. Koruma iki burada var. Birazcık daha sadece buradan şey yapmam lazım. Kitapları iyi çıkartmam lazım. Ondan sonra ben aşağı doğru kaçacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam. Keskinlik geç. Ayartma ayartma geç. üç verdiğine göre buradan bir tane daha dört yaparız. Tamamdır. Bunu da buraya atarız. Buradan biraz daha getiririz. Muazzam. Muazzam abi. Muazzam. Koruma dört dedik. Koruma dört, koruma dört, koruma dört. Bu ne? Koruma bir, koruma bir, koruma iki. Buradan da şöyle yaptık. Koruma üç oldu. Bir tane daha üç bulduk bu korumadan. Bizim eşyalarımız fullenecek o zaman arkadaşlar. Koruma bir. Tamamdır. Geç. Geç. Tamamdır abi. Setim için hazır. Ee, kazmam için hazır. Kılıcım için hazır. Bu da ekstra. Bunu da atıyorum. Aşağı kaçıyorum. Nasıl, sevdiniz mi? Güzel miymiş? Let's go. Hadi bakalım. Lan üç yüz level harcadık lan. Heh. Güzel, Allah'tan otuz bin level'ımız var da fıstık gibi hemen aşağı doğru kaçabileceğiz. Abi çok güzel bir senaryo be. Ben aşırı beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım eğlenirsiniz. Ee, umarım beğenirsiniz. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi bundan sonrası için bizim sadece eşyaları bulup tıkır tıkır basmamız kalıyor sadece. Bulacaksın, basacaksın. Bulacaksın, basacaksın. Bitti gitti. Bu kadar. Easy. Hemen bir maden cave mave bir şeyler bulmamız lazım. Maden girişi. Madenleri de görüyoruz. Şimdi demirler memirler pişmiyor bu arada. Demirler memirler harbiden pişmez. Çünkü burası infinite diamond, infinite işte büyü müyü falan filan olduğu için malzemeler pişmez. Kendin pişireceksin. Birazcık emek bir U H C senaryosu. Keyifli bir U H C senaryosu ama emek. Buralar başka bir şey. Buralar harika. Hmm, demirleri memirleri bir yirmi dört yapalım o zaman. Hatta yirmi altı mı yaparız? Kaç yaparız bilmiyorum ama bir şeyler yapalım. Buradan da aşağı doğru inelim. Hayır hayır. Oha oha oha. Kaç oğlum. Bula bula iskelet spawnları bulduk. Bulmak istesem bulamam. Bula bula oradan bulduk ya. Bak tipe bak ya. Bol bol diamond lazım şimdi bana. Bol bol. Kaçıncı kat? on dokuzuncu kattayız. Tamamdır abi. on birinci katta diamondlar çıkıyor. Haberiniz olsun. Lavlar sizi yakmaz.
Onu baştan söyleyeyim. Çünkü madendesiniz. Burada ateş koruması var. Çok güzel abi. Huu, ulan az kalsın var ya, orada iskeletler tarafından katledilecektim ha. Diamond Diamond bulamazsak verimlilik beş servet kitabı şeye basacağım. Demire basacağım. Demirle arayacağım. Yapacak bir şey yok. Zor böyle bulamazsak, kıtlık duruma düşersek basarım bu arada. Şimdi fırına geldik. Daha da fazla fırın yapsam, daha da fazla hızlı pişse olma mı? Olur olur. Bence iyi olur. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Tamamdır. Tamam, diamond bulacağımız yok bizim. O zaman gelelim. Hazır elimizdeymişken. Verimlilik beşi, serveti buna basalım. Daha hızlı ararız. Orada da malzemelerimiz pişer. Uhu. Hemen gideceğim, o altınları altınları atacağım oraya, bir pişsinler. Diyeceğim de altı tane altınım var, ben pişirsem ne olur ki altı altını. Üçünüz bir gelin, sen de bir gel, sen de bir gel. Arkadaşlar hemen görüyorsunuz bakın. Ne yapıyorum. Bam. Koruma dört. Bam, koruma dört. Diamond bulamayacağız zaten. Koruma dört. Koruma dört. Keskinlik beş, alevden çehre iki. Full koruma dört oldum. Keskinlik beş, alevden çehre ikiyim. bir kırk beş kalmış. Hemen yukarı çıkarım. Adamları aramaya başlarım ben. Diamond Diamond bulacağımız yok. O zaman yukarı çıkacağız. Ve rakiplerimize altın elmasız dalacağız. Yapacak bir şey yok. P V P açıldığı vakitte biz adamlara dalalım. Hadi oğlum. Hadi gülüm. Tabii ki de sonsuz level'ın ve sonsuz malzemenin tadını çıkartıyoruz. P V P açıldı. Bir yukarıda adam arayalım ya. Aşağıda takılacağımıza yukarıda adam arayalım daha iyi. Dikenleri mikenleri falan her şeyi var bizim setlerin zaten. Şöyle bir gidelim bakalım merkeze doğru. Belki birilerini buluruz, belki birilerini görürüz. Gel bakayım buraya. Altı elmamız yok. Oyuncu yok lan. Harbi diyorum oyuncu yok ha. Herkes madende mi lan? Ne geziyorsunuz oğlum? Aha vallahi insan gördüm. Vallahi insan gördüm. Kes beş alevden çeyrek kılıcım var. Kes beş alevden çehrem var. Seni alırım ben. Pantolonun falan daha hiçbir şeyin yok senin. Ben full koruma dördüm. Keskinlik beşim. Demir memir dalacağım sana vallahi, kusura bakma. Sende altın altın da vardı. Ben pişiririm şimdi senin altınları alıp. Bu nasıl bir can lan? O nasıl bir can oğlum? Heh. Heh. O nasıl bir can lan? E kardeş herkes madende mi ölecek? Ne olacak şimdi? Yok insan yok abi, insan yok. Yukarıda insan bulamadık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ama vallahi orada lamayı alan birisi var. Toxic Viper. Gel lan buraya gel. İşte bu kadar. İşte bu beş tane buradan. Kes beş falan filan bunları geç. Bende zaten her şeyin en iyisi var. Bir tane de Golden Apple'ımızı yapalım. Oo misler gibi. Aha. Ölüyorduk lan az kalsın. Ölüyorduk oğlum az kalsın vallahi bak.
Üf, Emirhan git Emirhan. Öleceğiz oğlum, öleceğiz. Öleceğiz oğlum, öleceğiz. Gel lan buraya gel. Bunu da aldım. E altın kalmadı bizde, altın elma yok. Finale böyle mi gideceğiz? Oba, zor senaryoymuş ha. Harbi diyorum zor senaryoymuş. Sağlam senaryoymuş. Harbi diyorum bak. Merkeze koşmamız lazım şimdi bizim. Merkeze koştuktan sonra da oradaki altın elmaları alıp ondan sonra dalmamız lazım adamlara. Abi bizim malzeme yok ki ya. Altın elma yok. Altın elma bitti. Herkesi daldım ben. Önüme gelene daldım. üç kiliye aldım ben. Bu gece böyle oynanır. Vallahi var ya süper daha senaryo. Ben çok beğendim. Şimdi birini kesip ondan bol bol altın bulsak. Ne tatlı olur lan. Yemin ediyorum var ya aşırı tatlı olur ha. dört kalbim var. Kafada kırk yazıyor benim şu anda ya. Ha, şeyin arkasında kaldılar. Border'ın arkasında kaldılar. Madende takılmışlar bütün gün. Bu gece öyle mi oynanır? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Mide koşmamız lazım. Mide mide. Mide koşmamız lazım. Dank olmuş adam. Dank. Hemen mide koşup elmaları almamız lazım. Aldım aldım. Aldım aldım. Aldım. Gelme. Gelme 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 gelme. Gelme lan gelme. Öldüm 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 öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Buradan da yırttım. Buradan da yırttım. Yırtacağım mı? Yırtacağım mı? Yırtacağım mı? Yırtacağım mı? İşte bu, aldım. üç tane gapple. Bunları da aldım. Koruma dört. Oy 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 oy. Oy oy oy. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oo kaç. Kaçtım. Ne? Bir dakika. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Kafada yandı. Yandı yandı. İşte kazandım beş kille. Woo! Adam diamond set olmuştu. Onun diamond setini almıştım. Giyemedim bile. Herkeste ikişer üçer tane altın elma var. Çok riskli, çok zor, çok güzel bir senaryo. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.